Merhaba, ben Rıza Gökay Tuğsavrol. Bugünkü piyasa değerlendirmeme hoş geldiniz. yirmi Mart iki bin yirmi beş günlerden Perşembe, saatlerimiz on dokuz sıfır sıfır. Haftanın sonuna geldik. Bu hafta önemli bir veri diyorduk. Faiz kararı. Fakat faiz kararından daha önemli bir e, durumlar gerçekleşti diyelim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltı kararı, diploma iptali ardı ardına geldi haberler ve piyasaları fazlasıyla etkiledi. Dolar kurunu özellikle fazlasıyla etkiledi. Şimdi biz bunları konuşacağız. Önümüzdeki günlerde ne gelebilir? Herkesin aklında aynı şarkı aslında. Aynı e, artık şarkı mı diyeyim, marş mı diyeyim, bir gece ansızın gelebilirim. E, yani bir gece ansızın, hep bir gece ansızın diyorduk. Bir, bir gündüz ansızın oldu diyelim. E, sabaha karşı ansızın oldu diyelim. İşin açıkçası e, burada özellikle beklentimiz e, bir miktar tabii ki e, fiyatsal olarak e, tam olarak yerini bulmasa da karşılandığını söyleyebiliriz. Doğru bir fiyatlamanın e, tabii ki gerçekleşme opsiyonunun sadece fragmanını gördük diyebilirim. Önümüzdeki günlerde tabii ki bizi neler bekliyor, e, ne gibi adımlar atmamız gerektiğini ve burada tabii ki e, yurt dışından gelip de e, dolarlarını bozup faize yatırım yapan, yani carry trade, yani faizcilerin ne durumda karşı karşıya kalabileceklerini gördük diyebiliriz. Onlar da tabii ki bu durumu gördü. E, neler yaşayabileceklerini. E, bu yüzden e, ne adımlar atmamız gerektiğini önümüzdeki günlerde senaryomuz, hikayemiz nasıl olması gerektiğini tekrardan üzerine geçerek devam edeceğiz. Ne yönde hareketlilik vardı? Özellikle dünü nasıl geçirdik onları söyleyelim. Dün saat on bir on ikiye kadarki süreçte e, volatilite, alış satış rakamları piyasa açılır açılmaz çok fazlaydı. E, tabii ki internet yayınının, sosyal medyanın olmayışı e, paylaşımlarımızı da yapamıyor hale getirdi. E, burada çok fazla makas aralıkları olduğunu gördük. E, burada panik alışlarının, panik satışlarının yapıldığını gördüm. E, ben bu gibi durumlarda zaten e, kesinlikle alış satış önermiyorum. Zaten bu makas aralığı açıkken de bir alış satış yapılmanın mantıklı olmadığı düşüncesi içerisindeyim. E, birçok alış yapıp da e, o an e, üç bin sekiz yüz elliden örnek veriyorum gram altın alıp dört bin iki yüzlere gittiği zaman mutlu olan insanlar gördüm ki bugün acaba o insanlar mutlu mu? Onlara da söyledim. Ben hani sadece fikren söylüyorum dedim. E, panik alışı yapmamak gerekiyor. Sabırla aslında bir izlemek, tabloyu görmek gerekiyor. Makasın daralmasını alışta satışta da ne olursa olsun zarar da etsem en azından bir sakinlik ortamında alışlarımızı gerçekleştirip satışlarımızı yapmamış gerektiğimizi düşünüyorum. Yani satış yapanlara yaradı bir kesim ama makas aralığı açık olduğu için de çok çok muazzam bir satış. Mesela en yüksek rakamlı bozduğumuz rakam üç yedi yüz seksen üç sekiz yüze yakın bir rakam olduğunu hatırlıyorum. E, satış rakamları olarak da çok çok farklı rakamlar vardı işin açıkçası. Ne yazık ki durum böyleydi. Hani dünü özellikle böyle bir ufak kaos ortamı içerisinde geçirdiğimizi söyleyebilirim piyasalar olarak. E, borsa zaten Eksiyle açılış yaptı. Eksi altı ile sonra devre kesici devam etti. E, daha sonrasında kapanışında eksi sekize yakın yaptı. Bugün e, pozitif başladı. Bugün pozitif başladıktan sonra tekrar satışa döndü. Onu ayrıca inceleyeceğiz zaten. Hani konular birbirinin ardını kovalıyor aslında. Hani ne yapmamız gerekiyor? Bizim hikayemiz nasıl olması gerekiyor? Bundan önce bahsettiğimiz hikayede devam etmemiz gerektiğini anlıyoruz zaten. Ne? dört birim altın, bir birim gümüş. Şimdi altını gümüşü olanlar, hele ki gram altın, gram gümüş tarafında olanlar yüzü güler bir yerde veyahut da sakinlik, sükunet içerisinde e, tabloları gördü. Ama e, borsa içerisinde tamamen yatırımlarını gerçekleştirmiş olanlar e, mecbur ekranlarını kapatarak e, yola devam ettiler. Ekranlara bakarlarsa çok çok fazla üzülüyorlardı. E, burada sepet mantığının mantıklı olduğunu gördük. Borsa ile alakalı hani demiştim demek istemiyorum. Uzun vade borsanın yukarı yönlü hala diyorum ivmesinin devam edebileceğini. Ama kısa sürede e, paylaşımda bulunacağım. Sosyal medyadan paylaşımda bulunamadım. Bulunacağım. E, herhangi bir siyasi olay, bir problem çıkar, bir şey çıkar ve düşüş olabilir dedik mesela pazartesi günü. Ve ay, bu, bu durumu söyledikten iki gün sonra, bir buçuk gün sonra hatta olaylar ardı ardına gelişti. Ee, hani Türkiye burası, belli şartlar, belli psikolojik olaylar, e, ekonominin içerisinde siyaseti yorumlamadan mümkün değil olmuyor. Siyasete girmek istemesek de bazı durumlar bize engel olamıyor. Yani yapmak zorunda kalıyoruz. Her daim diyorum zaten, benim partim Ekmek Partisi, yolumuz belli, izimiz belli. Biz bu yoldan devam ediyoruz. Ee, yani bu konuda diyebileceğimiz pek fazla bir şey yok. Ama ne kendi tedbirlerimizi, önlemlerimizi almamız gerektiğini hiçbir zaman unutmayalım. Burada da tedbir, önlem alırken ekonomik açıdan dört birim altın, bir birim gümüş mantıklı gibi duruyor. Piyasalara baktığımız zaman e, ons tarafına geçiş yapacağız. Yani Amerika bölgesini anlatacağız. Oradan gelen bir faiz kararı var. Sonrasında Powell tarafından açıklamalar var. E, bizim tarafta dolarda kırk iki rakamlarını gördük. kırk ikiden müdahalenin başlamasıyla beraber e, üçte birlik rezerv müdahalesiyle beraber, özellikle bunu söyleyeyim, altmış bir milyarlık e, dolar rezervinden e, şu an ciddi bir müdahalede bulunarak e, dolar kuru otuz sekizli rakamlara kadar çekildiğini gördük. Şu an yatay seyir, sabit bir seyir. otuz sekizlerde e, özellikle e, merdiven dayamış bir e, dolar kuru görebiliyoruz. Hani burada e, kademesel olarak yükselişe tekrardan izin verilebileceğini, e, özellikle geçen haftaki açıklamalarımda Turizm Bakanı'nın e, burada kulislerde öyle bir konuşma vardı. Artık e, kulislerdeki konuşma nasıl, ne kadar, ne derece gerçekleşti onu bilemeyiz. Dedikodu niteliğindeydi, iletmiştim sizlere. İzleyenler bilir. E, orada bir e, özellikle Kültür Bakanı'nın e, isteği dolar kuruyla alakalı bir miktar e, gevşemenin yukarı yönlü olabileceği yönünde. Hani ona da bir en azından izin verildiği gibi duruyor. E, tabii ki e, bunlar dedikodu niteliğinde, sadece konuşulanları e, duyuyoruz diyelim işin açıkçası. Dolar T L'de otuz sekiz yüzdeyiz. otuz sekiz kademesel olarak üç yüzler test edilebilecek gibi duruyor yarın içerisinde.
Ama düşüş eğilimi olabileceğini düşünmüyorum. Ee, özellikle destek noktası otuz sekiz sıfır elli, otuz sekiz yirmilere kadar gerilemiş vaziyette. Yani çok fazla bir gerileme olabileceği içerisinde değiliz. Ee, otuz sekiz üç yüzler olabilecek noktalar gibi duruyor. Rakamsal olarak Euro'da bir kıpırtı görmemiştik. Doğru, zaten orada bir fiyatlama gerçekleşmişti. kırk bir sıfır altmış, kırk bir yirmi üç şeklinde kırk bir beş yüzler beklenti içerisindeydik bu hafta içerisinde. O fiyatlara yakın fiyattan fiyatlanıyoruz. Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuzdan bir miktar gevşedik. bir sıfır sekizlerdeyiz şu an. Sterline baktığımız zaman oradaki beklentimiz belli. Sene sonuna kadar kilo işte bir on ikileri bize gösterebilecekleri yönünde. Sterlin T L kırk sekiz doksan beş, kırk dokuz yirmi üç, elli lira dayanan bir sterlin vardı hatta geçen. E, şu an için orada da bir miktar gevşediğini görüyoruz. C H F kırk iki altmış iki, kırk üç nokta on şeklinde fiyatlanmakta. Has altına baktığımız zaman T L bazında üç bin yedi yüz otuz lira şu an fiyatlıyor vaziyette. Tabii ki onsun üç bin ellileri devirmesi, üç bin ellileri dün itibariyle devirmesi, aynı zamanda gram altında kırk iki rakamları göstermesi burada dört bin iki yüzlü rakamları T L bazında görmemize sebep oldu. E, ben ekranda en son dört bin iki yüz üçü ekran görüntüsü olarak almışım. Ee, özellikle bunu söyleyeyim. Daha sonrasını gören var mı bilmiyorum. Yorumlar kısmından yazabilir. Ee, bunun dışında ons altın üç bin otuz üçlere kadar şu an gevşedi tabi. Kâr satışları meydana gelebilir. Bu normal olasılık bakıldığı zaman. E, gram altın üç bin altı yüz doksan beş, üç bin yedi yüz kırk şeklinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Yani burada beklentimiz zaten gram altın tarafındaki artışın e, dört bin iki yüzleri test edebileceği yönündeydi. Ama kademesel olarak Haziran'a kadarki süreçte bunu bekliyorduk. Şöyle bir hareket gördük. Ondan sonra bir geri çekilme. Daha sonrasında devam edebilecek bir izlenim içerisinde olan bir dolar T L bize gösterildi. Has altın aynı benzer bir durum. Burada hazırlığımızı ona göre yapmamız gerektiğini unutmayalım. yirmi iki ayar üç bin üç yüz yetmiş yedi, üç bin beş yüz yetmiş yedi şeklinde fiyatlanıyor. üç bin beş yüz elli yedi şeklinde fiyatlanıyor. on dört ayar iki bin yirmi, iki bin sekiz yüz yirmi iki. Gümüş T L'de kırk yedi rakamlarını gördük. Ekran görüntüsünü kırk yedi olarak almışız. kırk lira yirmi beş kuruş, kırk bir lira yetmiş iki kuruş şeklinde şu an fiyatlanıyor. Kademesel bir kırk üç buçuklar görebileceğimizi düşünmekteyim. Onsunda otuz üç otuz yedilerdeyiz. otuz beşin üstünü fiyatlayacak bir gümüş onsu görebiliriz. Yani burada bir kar satışı meydana gelebilir mi? Bana kalırsa altın tarafındaki kar satışı daha ciddi, gümüş tarafına daha zayıf. Gümüş tarafındaki fiyatlama yukarı yönlü daha fazla devam edebileceği. Neden? Altın gümüş rasyosunda doksanlardayız. Neden? Bizim yetmiş beş hedefimiz var. Özellikle bunu söylemekte fayda var. Gümüş dolarda bin altmış dolar alış, bin doksan yedi dolar satış şeklinde dört birim altın, bir birim gümüş bulundurmaya devam ediyoruz. Gümüş hiç elimde yoksa üç birimden bir birimini alırım. Altın hiç elimde yoksa dört birimden bir birimini alırım. Yani altın biraz daha az alırım, gümüş daha fazla alırım. Şu an için durum bu şekilde diyebilirim. Dün gelen F E D kararı tabii ki e, sabit tutma yönündeydi. E, Powell güvercin açıklamalar yaptı. Güvercin açıklamalar sonrası üç bin elli üzerine çıkıldı. Burada Haziran'ın fiyatlaması gerçekleştirildi. yirmi beş baz puan Haziran'da, e, on sekiz Haziran'da yüzde altmış dört şeklinde faiz indirimi gerçekleşebilir oldu. E, bunun dışında yedi Mayıs'ta gerçekleşebilecek, yani altı hafta altı gün üç saat sonra gerçekleşebilecek faiz kararı için yine yüzde seksen altı sabit. Yüzde, yüzde bakıldığı zaman yüzde seksen altı sabit, yüzde on dört bazında da yirmi beş baz puanlık faiz indirimi fiyatlanıyor vaziyette. Gelecek olan verilerle bu oranın yükseleceğini düşünüyorum. yüzde ondu mesela. Devam eden işsizlik sigortaları verisi bin sekiz yüz doksandı beklenti. bin sekiz yüz doksan iki gelmesiyle yüzde on dörde çıktı. dört etki oldu. Burada gelecek olan bir enflasyon, gelebilecek, gelebilecek olan işte perakende satışlar verisi, yani Amerika tarafından gelecek özellikle enflasyonu olumlu etkileyebilecek veriler bu oranı yükseltecektir. Benim düşüncemde Mayıs ayında e, rakamın dengelenmesiyle beraber bir sürpriz faiz kararının çıkabileceği yönünde. Beklentim F E D tarafından bu olabilir arkadaşlar. Ne kadar deseler de işte e, enflasyon istediğimiz seviyede hala düşmüş değil vesaire ama işsizlik ortada, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları ortada, işsizlik verisi ortada, işsizlik oranı ortada. Bunu düşünmekte fayda var. Benim beklentim ons tarafında e, yukarı yönlü ivmelerini test edebileceği fakat bir gevşeme sonrasında kırk kırk beş günlük bir süre var neredeyse. Bu süre zarfında ons alım fırsatı verir. Fakat e, burada e, ilerleyen zamanlarda veri akışında da ons altın tekrardan yirmi beş baz puanlık faiz indirimini fiyatlar vaziyette yukarı yönlü ivmesini devam ettirebilir. üç bin yüz otuzları gösterebilir. Benim düşüncemde ons altın için özellikle söyleyebileceğim. Has altında keza bakıldığı zaman Haziran'a kadarki süreçteki beklentimiz dört bin yüz dört bin iki yüzleri test edebileceği yönünde. Ee, özellikle dolar T L'nin işte desteğini gördüğümüz noktalarda nerelere geldiğimizi gördük arkadaşlar. Bunun dışında diyebileceğimiz BIST yüz dokuz bin yedi yüz seksen beş hala da devam ediyoruz. Ben kıymetlimiz demeye, sepet tutmaya devam ediyorum. Borsa tarafında arkadaşlar sepetlerimi dengeli bir şekilde, ağırlığım zaten belli. Daha çok dolar bazlı varlıklarda, fakat onun dışında da borsa tarafında da bir miktar e, yine ağırlığımın olduğunu, burada oransal olarak baktığımız zaman onda dört oranında altın, onda bir birinde gümüş, gümüş, onda bir, bir buçuk civarında borsa, onda bir, bir buçuk civarında kripto şeklinde ve bir kısımda fon şeklinde yolumuza devam ediyoruz. Amerikan borsaları fon şeklinde yola devam ediyoruz. Borsada dokuz bin yedi yüz seksen beşler. Banka tarafında bir miktar alım noktası gelmiş olan bir yerdeyiz borsa tarafında diyebileceğim. Hani sat diyebileceğimiz noktada değiliz arkadaşlar benim düşüncemde. Ha, burada parlak günlerin, güneşli günlerin ne zaman geldiğini derseniz Haziran'dan iki bin yirmi beşin Haziran'dan sonra iki bin yirmi altının sonu, yani iki bin yirmi altı başlangıcına kadarki süreçte görme ihtimalimiz vardır. Uzun vadeli bakılırsa borsa yüz güldürecektir benim düşüncemde. Her zaman trendde olan varlıklar var tabii ki. Şu an trend altın, gümüş ama borsada zamanı gelecek. O trende de benim biletim olsun deyip borsa tarafında da yatırımlarımızı alım noktası verdiği noktalardan gerçekleştirmemiz lazım. dokuz bin yedi yüz seksen beş dedik ki banka tarafında bir alım fırsatını verdiğini. Onun dışında diğer hisselerde de cazip hisseler videom pazar günü muhtemelen yayında olur. İleteceğim. Ee, işte Tüpraş'ta bir kısım diyebiliriz. BİM'de bir kısım diyebiliriz. Göze çarpan popüler hisselere baktığımız zaman Türk Hava Yolları üç yüz yedi şeklinde fiyatlanıyor. E, bakıldığında e, Yani on doların altında bir Türk Hava Yolları var. E, ve alım, özellikle bugün için alım e, emri verdi kendi hisselerini alma adına. E, Türk Hava Yolları bu yönde kıymetli şirketler arasında sayabiliriz. Tüpraş yüz kırk, Aselsan yüz on altı, BİM dört yüz altmış beş, Koç yüz altmış altı, Garanti yüz on yedi, Sasa üç altmış ve Erdemir yirmi üç kırk şeklinde fiyatlanıyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber özellikle popüler hisselerden sepet yapmanın mantıklı olduğu düşüncesi içerisindeyim. Borsamız kıymetlimiz demeye devam ediyoruz. Kriptoya baktığımız zaman Bitcoin seksen beş bin dokuz yüz şeklinde fiyatlanıyor. Ee, burada da Bitcoin'de tabii ki alım noktaları seksen bin şeklinde e, iletmiştik. Bir sepet yapmanın mantıklı olabileceği hala düşüncesindeyiz. Bir artış görmedik bana kalırsa. Dolar bazlı e, bir yüzde dört, yüzde dört buçuk civarı kazandırmıştı e, dün itibariyle. Tekrardan doların otuz sekiz lira düşmesiyle yüzde bir buçuk, yüzde iki civarına indi. Burada tabii ki dolar bazlı derken e, doların yükselmesiyle alakalı bir kazanç bu. Bitcoin bakıldığı zaman seksen beş bin dokuz yüz, burada kademesel olarak seksen yedi bin dolarlar test edebileceği düşüncesi içerisindeyim. Ethereum bin dokuz yüz doksan beş, iki bin otuzlara gelmişti. Dün itibariyle yükseliş hızlanmıştı. Ethereum'da tekrardan bin dokuz yüz doksan beş destek noktasına geldi. iki bin ellileri tekrar geçebileceği düşüncesi içerisindeyim. Coinler içerisinde en düşük kalanlardan Ethereum sayabiliriz. Ripple özellikle kendi destek noktasını koruyor. iki ellilere kadar geldi bugün. Sol yüz otuz bir, A D A sıfır yetmiş, Doge sıfır on yedi, Link on dört altmış yedi şeklinde fiyatlanıyor. Burada kripto tarafında da e, ucuz kalmış, uygun kalmış kripto paralar içerisinde de yatırım tavsiyesi olmamakla beraber söyleyeceğimiz popüler coinler diyebiliriz. Sepet coinleri diyebiliriz bu coinler için. Borsamız içerisinde de yine alım noktasında olduğumuz diyebiliriz. Altın, gümüş tarafında da şu an için bekleme, kademeli alışlarımızı alım fırsatı verdiği noktalarda yapmanın mantıklı olduğu düşüncesi içerisindeyim. Evet, dolar bazlı sepetimizi de bulunduralım. Fakat e, ons altında bir ufak gevşeme olduktan sonra bunu değerlendirmenin daha mantıklı olduğu düşüncesi içerisindeyim. Ee, burada da beklentimiz ne? Ukrayna-Rusya arasında bir barışın olması. Fakat e, Amerika ve Rusya arasındaki görüşmelerde Rusya'dan çıkan sonuç sadece enerji kaynaklarının Ukrayna'yı vurmayacağını, e, daha fazla bir barış aslında konuşması gerçekleşmesi gerekiyor ki burada ons altın tarafında gevşemeye sebep olsun. E, bunu beklerken daha İsrail'den Gazze çıkarması geliyor. Gazze ile alakalı müdahale, işte Hamas'la alakalı e, rehineleri bırakmaması durumunda, e, devam etmesi durumunda işte e, tekrardan bir bombalama işte vesaire falan yapacağı e, açıklaması geldi. Bu da zaten yine ons altının dik durmasına sebep oldu. E, beklentimiz bana kalırsa bu durumların ılımlı hale gelmesi, umudumuz bu yönde. Zaten insanlar için bunu diliyoruz. Ama aynı zamanda ons altında bir alım noktası gelmesi açısından bekleyenler için de bunu dile getiriyoruz ekonomik açıdan da. Durum böyle. Elimden geldiğince her daim doğru bildiklerimi söylemeye çalışıyorum. Kendimin memnun kaldığı şeyleri sizlere iletmeye çalışıyorum. Yollara düşen aile üyeleri ve sizlere geldiğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. E, dün de geldiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Bugün de yine birçok e, sağ olsun aile üyesi diyeceğim. E, artık insanlar, yani dostum diye bakıldığım insanlar veya da abim, kardeşim, ablam diye baktığım insanlar sağ olsunlar geliyorlar. Ben de memnun oluyorum. Allah razı olsun. Sizleri görmekten ben mutluluk duyuyorum.
Elimden geldiğince her daim canı gönülden yardımcı olmaya çalışıyorum. İş olsun, iş olmasın. Hele ki yoğunluk yoksa hafta sonları yardımcı olmak, muhabbet etmekten, ben konuşmaktan seviyorum. Ben mutlu oluyorum. İnşallah da her daim böyle olacağız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağlıkla, sağlıcakla kalın. Sağlıklı, bereketli, bol kazançlarınız olsun. Ne diyoruz? Ömrümüz varsa inşallah yarın tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.